Compartí mi soledad sin para qué llovía y te ofrecí el último café.
Evet, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün çarşamba günü. Benim direksiyon dersim vardı. Bilmiyorum hiç videolarda bahsettim ama ben ehliyete yazılmıştım ve birinci ehliyet sınavından da kaldım. Direksiyon dersinden kaldım. O yüzden ne yaptım? Ek bir ders aldım. Bu hafta sonu bir sınavım daha var. Bugün hava çok güzel. Gerçekten bahardan bir gün var dışarıda. Hiç eve gelesim gelmedi ama final ödevlerim var ve bilgisayarım evde olduğu için aslında bilgisayarımı yanımda götürmeyi düşünmüştüm ama sonra da taşımak istemedim. Sonra dedim ki yine kapalı yerde çalışacağım, evde çalışayım falan filan derken evdeyim yani şu an sonuç olarak. Ben de hemen gittim. Laktozsuz sütümü aldım. Ice latte yapıyorum. Tabii ki de güneş çıkar çıkmaz benim ice latte'm geliyor yani. Gerçekten ice latte'm geliyor. Yani şimdi ice latte yapacağım, sonra böyle bir yarım saat dinlendikten sonra biraz ödevime başlayacağım. Dün filmi izledim. Upside Down filmini pazarlama stratejileri açısından değerlendirdiğim bir makale yazacağım. Yani başlarsam kesinlikle 1-2 saatte bitirebileceğim bir ödev olduğunu biliyorum. Fakat sorun başlamakta. <laughs> Ve bu akşam da sanırım dışarı çıkacağız. Hava çok güzel olduğu için sahilde yürüyüş yapmayı düşünüyoruz. O yüzden belki bu akşam bitiremem. Belki de gece bitiririm ya da yarın bu ödevi kesin bitiriyorum. Yarın da Truman Show'u izleyip Truman Show'la alakalı kültür endüstrisiyle bağdaşlaştırdığım bir makale daha yazacağım diğer bir dersim için. O da salı gününe. Bu ikisi de salı gününe zaten. Aa, bir de bir tane sunumumda düzeltme yapacağım. O da salı gününe. Ama sadece düzeltme. O çok basit. 5 dakikalık bir şey. Hatta onu bugün de yaparım. Böyle zaten ajandama planımı yazmıştım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi ben kahvemi yapıyorum. Sonra görüşürüz. Bay bay. Bu iyi havaları değerlendirip herkesin dışarı çıkmasını tavsiye ediyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. Bay bay. Arkadaşlar valla ben bir hızla birinci ödevimi bitirdim. Geriye kaldı. İki ödev kaldı pardon. İki tane makale yazacağım ben. Biri yine film makalesi dediğim gibi. Diğeri de film makalesi değil. Diğeri bir böyle üç görüşme yapmıştım falan ben. Neyse onu ayrıntıları anlatırım yaparken zaten. Onun makalesi ama onu haftaya yazacağım zaten.
Benim telefonum.
Hafızası doldu sağ olsun. Beni hiç bırakmıyor. Sürekli hafızası doluyor. Neyse ben şimdi karnımı doyuracağım. Sonra bir akşam yürüyüşüne çıkacağız sahile. Falan filan neyse. Ben gidiyorum. Hevesim kaçtı. Benim de hevesim böyle hemen kaçıverir. Gerçekten. Hemen böyle. Neyse geleceğim. Eve sonra kitap okuyacağım bol bol. Çünkü ödevimi de yaptım. Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün Perşembe sabahındayız. Şimdi ben 9 40 gibi kalktım. 10'dan 10.30'a kadar kitap okudum. Şimdi saat 10.45 falandır herhalde. Kahvaltı yapacağım. Kahvaltı hazırlayacağım. Önceki gün AVM'de Makro'da çok güzel avokadolar vardı. Böyle olgunlaşmış yumuşacık. 2 tane avokado almıştım. Şimdi birini kullanıp avokado tostu yapacağım. Kendime yumurtalı. Böyle güzel bir kahvaltı yaparım. Daha sonra da hazırlanacağım ve sahile yürüyüşe gideceğim. Hava çok güzel ama akşamları soğuk oluyor. Dün akşam sahile gittik aslında ama 10 dakika falan yürüyebildik. Çok kısa sürdü. O yüzden ben böyle gündüz gidip vaktimi değerlendirmek istiyorum. Sonrasında akşam da Truman Show'u izleyeceğim. Yarın da Truman Show'un ödevini yapacağım. Böyle karar verdim. Böyle bir plan yaptım. Sonra geriye bir tane ödevim kalıyor sadece. O ödev de haftaya pazar teslim zaten. Haftaya hafta içinde de onu bitirip final dönemini bu şekilde kapatmış olacağım. Sadece 4 dersimiz olduğu için yüksek lisans tabii lisansa göre daha rahat oluyor. Çünkü benim lisansta 9 dersim falan oluyordu dönemde. Ve ben sürekli üstten ders alıyordum çabuk bitirebilmek için. O yüzden benim son dönem sadece 3 dersim mi ne vardı mesela. Çünkü hepsini üstten alıp bitirmiştim. Falan filan daha rahat oluyorum yani. Ama çok fazla okuma falan yapmamız gerektiği için aslında çok daha fazla zaman alıyor. Sadece görünürde makale yazıyor gibi, makale yazdığımız için aslında daha kolay gibi görünüyor. Ama onun kaynak taramasıdır, o kaynakları okumak, o kaynaklardan hareketle bir makale almak tabii ki de çok daha fazla zaman alıyor. Bu şekilde yüksek lisans güzel gidiyor. İnşallah ikinci dönem de güzel geçer. Şimdi bu dönemin sonunda danışman hocamız belli olacak. Benim gönlümden geçen bir iki hoca var tabii ki. İnşallah onlardan biri olur. Dönem sonunda da tez önerimi vereceğim ve ikinci yılda da yani Eylül'de, bu senenin Eylül ayında da tez yazmaya başlayacağım. Hatta çoktan başlamış olacağım yazın da, yani resmi olarak tez dönemi Eylül'de başlıyor olacak. Böyle bir senemde tez yazmakla ve senenin sonunda da tezimi savunup yüksek lisansımı bitirmekle devam edecek. Bu şekilde umarım güzel geçer. Akademik bir hayatım olması, akademik kariyer yapmak, akademide kalmak, üniversitede hocalık yapmak benim üniversiteye başladığımdan beri hayalimdi. Tabii farklı şeyler hayal etmiştim. Mesela yüksek lisansı yurt dışında yapmayı çok istiyordum. Sonra okul falan da araştırmıştık. Onunla çok sıkı bir iletişim içindeydik o zamanlar. Hani bunu gerçekten yapmayı düşünüyordum. Fakat olmadı. Tabii olmamasının da bir sebebi vardır diyorum. Yani burada şu an çok mutluyum. Okulumu, hocalarımı çok seviyorum. O yüzden bir sıkıntı yok. Çok konuştum ya. Şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım. Böyle kısa bir akademik özet de <laughs> geçmiş oldum. Her şey güzel gidiyor. Umarım hepinizin de her şey gönlüne göre gidiyordur. Böyle. Şimdi amacım yüksek lisansı başarılı bitirip doktoraya <laughs> başlamak. Ama tabii doktoraya başlarken zaten bir yandan hoca oluyorsunuz. Yani hani orada bir sıkıntı olmuyor. Böyle.
Bakalım, umarım yolumuz açık olur hep. Güzel şeyler olur diye ümit ediyorum. Ve ailemi beni hep destekledikleri için, ne desem arkamda durdukları için çok teşekkür ediyorum. Neyse tamam, gidiyorum artık. Şimdi avokado tostumu hazırlayacağım. Sonra da hazırlanacağım ve yürüyüşe gideceğiz. Dün çok güzel bir eşofman aldım. Onu giyeceğim.
Evet, ben şimdi hazırlandım. Az da böyle makyaj da yaptım böyle. Clean girl diye ben. Şimdi ben çıkacağım ama otobüs bekliyorum. Otobüs gelsin. Maltepe sahile ineceğim. Kitabımı yanıma alacağım. Belki de kahve alırım böyle. Kahvemi içerim, kitabımı okurum, yürüyüşümü yaparım falan. Sonra geri döneceğim. Çok durmam zaten. 4 gibi falan dönerim herhalde. Şu an saat zaten 12.30. 1.30 gibi sahilde olsam 4'e kadar gayet iyi. Bu şekilde planlarım. Bugün böyle kendime vakit ayıracağım. Yarın ödev yapacağım çünkü full. Hafta sonu direksiyon dersim, direksiyon sınavım var falan filan. Neyse, arkada kısmetse olur açık. Şimdi otobüs beklerken biraz onu izleyeceğim. Sonra çıkacağım. Bye. Hava harika. Herkese günaydın arkadaşlar. Dün en son sahilde açmıştım galiba. Dün o kadar yoruldum ki anlatamam. 7,5 kilometre falan yürüdüm. Sonra birazcık orada kitap okudum. Zaten bunları çekmiştim bu arada. Sonra da eve döndüm. Eve döndükten sonra da hızlıca hemen bir yemek yaptım. Tarhana çorbası, patates yemeği, yanında ay, limon sürdüm. Çok canım yandı. Yanında pilav yaptım. Ondan sonra o akşam da film izledim. Ne izledim biliyor musunuz film olarak da? Şeyi izledim. The Blind Side. Çok harika bir filmdi. Gerçekten filmden de ayrıca bahsedeceğim. Zaten yıl ay sonunda okuduklarım, izlediklerim videosunda zaten bahsediyor olacağım. Ama güzel bir filmdi. Sonrasında bugün, normalde bugün de hava çok güzel bu arada. Ben bugün de dışarı çıkarım diye tahmin ediyordum.
Yani hala bir tık kararsızım ama şu an hiç çıkma havasında değilim. Çünkü dünden bacaklarım gerçekten ağrıyor. Çünkü ben bu kadar yani tempolu uzun yürümeye alışkın değilim. Normalde dışarı çıktığımda zaten 7 kilometreden fazla yürüyorum. 10.000 adımı geçiyorum genelde dışarı çıktığım günlerde. Fakat tempolu yürümek tabii ki de daha farklı. O yüzden bugün evde takılacağım sanırım. Yemeğim falan da var ve akşam Kızılcık Şerbeti var. Çok heyecanlı bir bölüm. O yüzden Görkem aramızdan ayrılıyor. O yüzden onu izlemem gerekiyor zaten. O yüzden bu akşam hiçbir program yapmadım. Bugün akşam kesin evdeyim. Sabahtan da sanırım çıkmayacağım. Belki bir markete falan çıkarım. Hem ekmeğim azdı, ekmek falan alırım yarın sabah için falan. Sonra gelirim diye tahmin ediyorum. Bu şekilde. Şimdi bir kendime ice latte yapacağım. Sonra biraz kitap okuyacağım. Truman Show'u izledim bu arada az önce de. O da benim bir diğer ödevim için izlemem gereken filmde. Truman Show'u izledim. Bugün belki yazmaya başlarım. Belki de başlamam. Bilmiyorum. Yani şu an çok yazasım yok çünkü birazcık bugün yorgun hissediyorum açıkçası. Ama yani onu yazacağım. Yazması kaldı yani izledim, yazması kaldı. Zaten çok açık mesajları var. Sistemsel eleştirileri çok açık. O yüzden yazmanın çok zor olmayacağını tahmin ediyorum ve öyle bekliyorum. Şimdi o zaman kahvemizi yapalım. Birazcık kitabımızı okuyalım. Sabah da birazcık okudum zaten. Kitap çok güzel gidiyor. Ve kitabı bilerek yavaş okumak istiyorum. <laughs> Bitmesin diye. Ama zaten bir sürü daha kitabı var yani. Devam serinin bütün kitaplarını almıştım ben. Daha seri devam ediyor. Ama güzel sarıyor. Çok çok beğendim. Çok beğendim kitabı. Bu şekilde. O zaman bir daha şimdi görüşürüz. Bye. Burayı böyle bir köşe yaptım. Normal bu fotoğraflar kitaplığın yanında duruyordu. Kitaplığın yanına vision board'umu koydum, çerçeveyi koydum. Buraya da böyle ailemle, arkadaşlarımla olan fotoğraflarımı koydum. Şimdi ışığı açtığım için çok güzel gözükmüyor ama normalde çok güzel gözüküyor. Aslında burada ışıkta da güzel gözüküyor. Ama sadece yansıdığı için yani kamera da güzel gözükmüyor. Çok hoşuma gitti burası. Tam kalbince böyle sevdiğim insanlarla doldu. Çok tatlı oldu. Bu şekilde. Bugün bununla uğraştım. Terasta kitap okudum. Ödevimi yaptım. Ve gün bitti.
Evet, şöyle birazcık da ben hemen oturup konuşayım dedim. Ay arkası çok dağınık, kusura bakmayın. Şimdi ben dediğim gibi böyle kitabımı okudum. Ödevime başladım. Truman Show izlemiştim sabahtan. Onun ödevine başladım fakat bitirmedim daha. Bugün Kızılcık Şerbeti olduğu için aslında
Telefonun hafızası dolup duruyor, sinir oluyorum. Neyse, konuşmuştum zaten de. Nerede kaldığımı da unuttum. Şimdi ben yemek yapıyorum. Yani yemek hazırlıyorum, ısıtıyorum. Onları yiyeceğim. Sonra Kızılcık Şerbeti'ni bekleyeceğim. Belki o sırada birazcık daha kitap okurum ya da Donkey Kong diye bir tane eskiden bir Atari oyunu vardı. Bilmiyorum, biliyor musunuz? O oyunu ben sardım. iPad'e indirdim.
Onu TikTok'tan görmüştüm. iPad'e indirdim ve sabahtan akşama kadar onu oynuyorum. Dünden beri 2 gündür bir bölümü geçemiyordum. Bu sabah o bölümü geçtim. Şimdi devam ediyorum oynamaya. Belki yemekten sonra birazcık daha onu oynarım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi ben videoyu en son 2 gündür falan çekmiyorum galiba. Ehliyetimi aldım. Şükürler olsun ki <laughs> gerçekten. Bugün pazar günü ehliyet sınavım vardı. Şimdi sınavdan geldim zaten. Ehliyetimi aldım. Videoyu kapatmak için açtım aslında. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videodaki aradaki o 2 gün için kusura bakmayın. Gerçekten ben sınav zamanları çok stres oluyorum. O yüzden de aslında hayatıma sadece vakit geçsin diye yaşıyorum. Yani sadece o an zaman geçsin diye bir şeyler yapıyorum. Bir şeylerle meşgul oluyorum. O yüzden de video hani çekmek hiç aklımda yoktu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım hayatınız yolundadır. Şimdi benim önümde finaller var. Finalde de bir ödevim kaldı zaten yapmam gereken final için. O ödevimi yapacağım ve final serüvenim de bitmiş olacak. Birinci dönem bitmiş olacak yüksek lisansımda. Ehliyeti de aradan çıkartmış oldum. Neyse, bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bay bay.